Değerli takipçilerimiz, şimdi Abant Gölü'nün kenarındayız. Burada Bayram amcamız var. Bakın şu karşıda gördüğünüz hayvanların sahibi. Burada bu nezih ortamda bu hayvanlar yetiştiriyor.
Evet.
Bayram amca, sen nerelisin?
Buyur. Mudurnu Sabat Köyü.
Mudurnu Sabat köyündensin.
Evet.
Ee, burada yayla eviniz mi var?
Var.
Evet. Ee, çok güzel bir ortam. Buradaki hayvanlar çok güzel yetişir diye düşünüyorum.
Evet.
Yeşillik çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Orman çok güzel.
Çok güzel.
Ne kadar devamlı burada mı kalıyorsunuz?
Hayır. E, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Yani Haziran, Temmuz, Ağustos üç ay.
Evet, üç ay.
Kışın yoksunuz.
Kışın köy. Mudurnu.
He, köy nasıl? Daha mı sıcak buraya göre?
Evet köy. E, tabii buraya göre tabii sıcak.
Burası kışın çok mu soğuk oluyor?
Üç metre kar.
üç metre kar alıyor.
Evet.
Araç geliyor mu buraya o kışın?
Kışın buraya araç kıt giriyor.
He, zor.
Zor.
Yani kışın diyorsun burada hayat bizim için zor oluyor.
Yok yok zaten gelemeyiz.
He, hayvanları nasıl götürüyorsunuz köye?
Hayvanlar güde güde böyle.
Kaç kilometre köy buraya, uzak mı?
Ya böyle kova kova gitsem iki buçuk saatte köydeyim. Geze geze akşama köye inerim.
Yayla yayla giderse diyor sabahtan akşama kadar varır diyorsun.
Yayla yayla giderse akşama kadar varırım.
E, buralar hep böyle yeşillik mi?
Yeşillik.
Yani böyle bahçe falan yok hiç herhalde.
Yok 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 öyle bir şey yok. Orman.
Hep orman.
Evet.
E, burada köylü nasıl geçiniyor? Hayvancılıkla mı?
Yok reçberlik. Reçberlikle çalışıyor, çalışıyor.
Hı, çalışıyor. Herkes bir şey bulmuş diyorsun.
Herkes çalışıyor.
Buraya gelenler genelde kim geliyor? Herkes geliyor mu buraya?
Türkiye'nin her civarından
Herkes geliyor.
herkes geliyor.
Bu halk memnun. Burada oteller var.
Evet, oteller var. Çadır kentimiz var.
Evet, şunu da gösterelim. Bakın burada kamp alanı var. Burası Abant'ta. Bakın burada çadırlar var. Çadır kurabiliyorsunuz. Ortam güzel. Burada Bayram amcam gibi güzel insanlar var. Onların kadir şinaslığı var. Bakın hayvanlar ne güzel böyle yayılıyorlar. Yeşillik bol.
Evet.
Bayram amca teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin sana inşallah.
Ahmet.